Limon ve Mutfak kanalımızdan herkese merhabalar. Tüm püf noktalarıyla lahana sarması nasıl yapılır en ince detayına kadar sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şöyle orta boy bir e, lahana topu aldım. Daha önce almayanlar zaten aldıkları yerden sarmalık bir e, lahana topu istedikleri zaman vereceklerdir. Ev hanımları zaten e, ince yapraklı olması gerektiğini bilirler. Tek tek şöyle üstten içe doğru yapraklarını ayırıyorum. Önce yukarıdan katladım. Daha sonra kök kısmından bıçakla ayırarak yaprak yaprak ayıracağım. Tamamen sadece kuyruk kısmını keserek bütünüyle suyun içerisine sokan e, bayanlar da var ama ben böyle çok israf olduğunu düşünüyorum. Çünkü kullanılmayacak olan kısımlar da var. Onlar çöpe gidecektir haşlandıktan sonra. Ama ben böyle yaparak fazla olan kısımları daha sonra yemekte, turşuda veya salatalarda değerlendirebileceğim. Tek tek yapraklarını üzerinden içe doğru işime yarayacağı kadarıyla ayırıyorum. Daha sonra ayırdıklarımı kalın olan kısımlarını keserek ayıracağım. Burada önemli olan ince yapraklı olması. Ayırdığım yaprakların damarlı ve sap kısımlarını bıçak yardımıyla ayırıyorum. Sadece ihtiyacım olan, yani ince taraflarını parçalayarak onları haşlamış olacağım. Kalanları da daha sonra yemekte, salatada, hatta turşuda değerlendirebilirim. Eğer hepsini bir kere de haşlarsanız mesela şu parçayı çöpe atmış olacaksınız. Ama benim yaptığım şekilde yaparsanız daha sonra onu değerlendirebilirsiniz. Sarma olarak kullanacağım parçaları bıçak yardımıyla istediğim büyüklükte kese, kesiyorum. Ve bu şekilde bütün yaprakları önceden ayırmış oluyorum. Bu şekilde bütün topu bitirene kadar devam edeceğim. Bu işlemi yaparken geniş bir tencerenin içerisine suyu alıp ocağın üzerine koyun. Kaynayacaktır.
Kaynamaya başladıktan sonra sadece sarmalık olarak ayırdığım bu parçaları içerisine koyun. Hemen bir iki dakikada çok hafif yumuşayınca onları süzgece alıyorum. üç su bardağı kadar pirinci nişastasından arındırdım. Yani güzelce yıkadım. Toplamda üç orta boy soğanı ince ince, kuru soğanı ince ince kesip hemen pirincin üzerine ekledim. Yarım demet de maydanozu iyice kıydım. Onu da üzerine ekliyorum. Pirinci haşlamadım. Direkt sadece suda iyice yıkayarak nişastasından arındırdım. O şekilde koydum. iki yemek kaşığı kadar da domates salçası ekledim. bir yemek kaşığı domates, bir yemek kaşığı biber de ekleyebilirsiniz. iki çay kaşığı kadar da kimyon ekliyorum. Arzuya göre istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. bir çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Yine toz biber ekleyeceğim. Miktarlarını kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. iki çay kaşığı kadar da tatlı toz biberi üzerine ilave ettim. bir çay kaşığı kadar da yedi türlü baharatı da üzerine ilave ediyorum. üç çay kaşığı kadar da pul biberi üzerine koyduktan sonra toplamda bir su bardağı kadar olacak şekilde zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağını ekledikten sonra unutmadan hemen bir yemek kaşığı kadar da kuru sumağı üzerine ilave ediyorum. Göz kararı iki üç yemek kaşığı kadar da nar ekşisi ilave ediyorum. Ekledikten sonra tüm malzemeleri karıştıracağım. Tuz ilavesi yapmadım çünkü köy e, salçası kullandım. Biraz tuzlu olduğu için ilave olarak tuz eklemedim. Siz tuz ekleyebilirsiniz. Bütün malzemeleri iyice bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Daha rahat olsun diye elinizle de karıştırabilirsiniz. Hemen şipşak hazırlayabilirsiniz. Tüm malzemeyi bu şekilde karıştırdım. Eğer etli olmasını istiyorsanız sadece Pirincin yarısı kadar kıymayı ilave ederseniz zaten etli olacaktır. Aşağı yukarı iç harcı olarak aynı şekilde yapılıyor. Haşladığım ve önceden kestiğim sarmalık lahana yapraklarını hemen içerisine harcını doldurarak sarmaya başlıyorum. Yaprakların belli bir şekli olmadığı için ve e, belli bir ebatta olmadıkları için elimizden geldiğince muntazam bir şekilde saralım. Kenarlarını da kapatalım ki içindeki harç çıkmasın. Bu şekilde bütün yapraklar bitene kadar bir tarafına iç harcını koyup kenarlarından kapatalım. Daha sonra güzelce saralım. Bir tencerenin altına şöyle bir yaprak sade boş olarak koyalım ki hani altına yapışmasın. Ve üzerine güzelce sarmalarımızı tek tek sarıp dizelim. Bütün püf noktalarını bu şekilde size anlatmaya çalışıyorum ki yapanlar için oldukça rahat olsun. Güzelce saralım. Mümkün olduğunca ince sardıktan sonra tenceremizi güzelce dizelim. Üzerine bir kahve fincanı kadar zeytinyağını üzerine ekliyorum. Tencerem biraz küçük geldi. Geniş bir tencere olsaydı daha rahat olacaktı. Üzerine biraz daha zeytinyağı ve yaklaşık bir su bardağı kadar da su ilave ediyorum. Suyu ekledikten sonra benim tencerem biraz küçük geldiği için koymadım ama geniş bir tencereye aldıysanız üzerine mutlaka porselen bir tabakla kapatın ki her tarafı eşit bir şekilde ve hızlıca pişmiş olsun. Suyunu ilave ettikten sonra güzelce kapağını kapatacağım. Kısık ateşte önce kaynamaya başlasın, daha sonra kısık ateşte yavaş yavaş ocağın üzerinde pişsin. Tadı, lezzeti enfes oldu. Sizler de yaptığınız zaman çok beğeneceksiniz. Daha önce kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olun. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bir dahaki tarifimizde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.